Sana bir iki soru daha var da ben müsaade edersen iki soruya cevap vereyim. Onur Bey, Onur Temoçin. Dinler arası diyalog neden saçma gereksiz olsun, demokratik olun.
Olmaz.
İnançla demokrasinin alakası yoktur Onur Bey.
Maalesef biz saçma demedik.
Dinler arası diyalog hiçbir dine göre olmaz.
Onur Bey'e yalnız bir şey söyleyelim. Bizde kötü bir huy var maalesef, hepimiz belki yapıyoruz. Neden saçma ve gereksiz olsun diyor. Saçma demedim. Niye saçma olsun işte, toplanırız konuşuruz.
Ya ben dedim.
Bu saçma.
Murat dedi ya.
Ben dedim olmayacak bir şeydi.
Ha sen de. Ben demem. Öyle bir şey lüzum yok.
Kardeşim Hristiyanlık,
Gereksizi de Papa dedi. Ben demedim. Çünkü ben bu işlerle uğraşmıyorum. Fakat size söylüyorum, çok tenkit edilen papalık kararını ve işlemini ki çok açık konmamış ortaya ama belli.
Ratzinger'i sevdim ilk defa.
Ratzinger'i sevdiğinizden değil, adam kilisenin paraları var.
İlk defa sevdim.
İş.
Ha, para için mi diyor bu herif?
Ratzinger de
Tabii para gidiyor diyor.
Tabii bütçe gidiyor. Kim verecek onu ya? Öyle bir şey yok.
Vallahi Hristiyanlık gelmiştir, Museviliği iptal etmiştir, İslamiyet gelmiştir, hepsini iptal etmiştir.
Yani o diyor geri diyor, ben daha iyiyim diyor.
İslami açıdan bir kere, İslami açıdan onların varlığını kabul etmek, diyaloğa girmek günahtan da öte bir şeydir.
Bu işin bu.
Artık söylemeyeyim ne olduğunu bir.
Yani insanları oturup dinlemek nasıl günah olabilir ben anlamıyorum.
İnsanları dinlemiyorsunuz efendim. Sizin ne güzel dininiz var demek başka. Dinine devlet gereği, imparatorluk kuralları gereği dinini devam etmesine izin vermek başka bir şey. Bu başka bir şey.
Bir dünya değişti tabii şimdi komünizm çıktıktan sonra tek tanrılı diller kendi aralarında toparlandılar.
İkincisi efendim,
Yani çünkü düşman başka oldu. Ama Bernard Lewis bunu çizmiştir.
tarih boyunca din...
Bakın Bernard Lewis çok enteresan bir entelektüeldir. Böyle Amerika'da falan şimdi çok moda oldu. New Left saldırıyor adama boyuna bir şey bilmeden. Onun konuşmalarında hiçbir zaman oryantalizmden, Osmanlı'dan bahsetmez. Kiliseyi falan çok iyi bilir. O şemaları o vermişti bana. Çok yakın zamanlara kadar o senin propaganda Fide'deydi. Efendime söyleyeyim, masalar var böyle. Heretik dünyayla uğraşan inançsızlarla. Masanın birisi Ortodokslara bakıyor orada. Bir tanesi Protestanlara bakıyor. Öbür masa komünistlerle Müslümanlara bakıyor müşterek.
Ama biz diyalog diyoruz, ne kadar oluyor?
Tabii sonradan ayıp olur diye komünizmle İslam'ı ayırdılar.
Ama İslam var gene.
Evet gene var tabii, niye olmasın?
Yani İslam var dediğim.
Ya sen hangi eve girsen çıksan Almanya'da, Fransa'da bilmem nerede, bu Müslümanlar da bilmem ne diye başlıyorlar adamlar.
Tabii canım.
Kilise mi onlardan farklıdır?
Efendim Sayın Musa Melih Erdoğan beyefendi.
<laughs>
Aynı görüşteyiz. Dinler arası diyalog imkansızdır diyorlar.
Haklısınız. Yani İslamiyet'in Hazreti
Bir neticeye gitmez ama buyursun yapsın her.